Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Galerici Gökay. Şimdi beyler bir İzmit yoluna düştük sabahtan, dedik ki altı buçukta çıkarız. İşte o saatte kimse olmaz, yollar boş olur. Rahat rahat gideriz. Ki baba ne boşu ya. Şu an saat sekiz buçuk, iki saat geçmiş, daha Gazi Osman Paşa'ya geçemedik. Otobandayız, trafik kilit. Zaten buraya bağlanmak bile bir saatimizi aldı. Şimdi Kocaeli'ne gidiyoruz İzmit'ten. E, takipçimizin birisi bir tane arsa attı. Biliyorsunuz ki Star Kafkas Oto Emlak diyorum her seferinde. Hem emlak işlerimiz var, hem oto alım satım işlerimiz var. E, takipçimizden inşallah bir tane de arsa alacağız ilk defa. E, bu arada bunu söylemişken aklınızda olsun, arsa, daire, işte kat karşılığı arsanız olur, tarla olur. O tür şeylerin de alım satımını yapıyoruz aynı şekilde. Emlak işlerimiz de var. Ondan İzmit'ten dönüşte bir tane arabamız var. Ee, bir yine esnaf arkadaşla. İnşallah iki tane ticaretimiz olacak. Hem arsa hem araba. Ondan hariç bir tane C L Z'miz var yolda. Şu an gittiğimiz araba Dacia. Bunu bir yere teslim edeceğiz. Sattık aracı. Gibi gibi bugün bol ticaretli bir gün olacak inşallah. Ki şu trafiği hele bir aşabilsek, trafik büyük sıkıntı. Şuradan daha sekiz buçuk olmuş, daha gidememişiz altı buçuktan beri. Biz zannediyoruz sekiz buçukta oraya varmış oluruz. Bir kahvaltı ederiz, arabaya bakarız. Satışımızı alırız, oradan arsaya geçeriz gibi düşüncelerimiz vardı. Ki bugün aksadı beyler. İnşallah akşama kadar hepsini döndürmüş oluruz. Beyler daha yeni köprüye varabildik. Ya bu baba üç saattir köprüye varmaya çalışıyorum. Beylikdüzü'nden çıktım. Yani bu İstanbul trafiği nedir arkadaş ya? Bir şimdi bunu söyleyen arkadaşlar abi diyor benim Kadıköy'de arabam var, buraya kadar gelemiyorsun, aynı İstanbul'dayız. Halimi görün de arkadaşlar. Şimdi üç saatte ben dükkanda bir dünya işim vardı. Benim bir arabayı alıp gidip dönmem bir günümü alıyor yani, İstanbul içi bile olsa. O, o yüzden bahsediyorum ben sana. Araba gelse ben her türlü alırım, eksperim orada. Diyorum araba geldikten sonra bir saatlik işimiz var dükkana. Şimdi köprüyü de geçelim ama şu İstanbul'dan bir çıkalım, bir nefes alalım. Trafik hakikaten zulüm bir şey. Şimdi Ekrem kardeşimiz de aradı, bizi bekliyor. Arabayı alacağımız arkadaş, arsayı alacağımız arkadaş da ona da bir saat verdik. Onunla da buluşacağız.
Empty hearts and neon lights.
Şimdi beyler uzun bir sıkıntılı bir yoldan geldik. Ee, Kuzenler Otomotiv'deyiz. İsim neydi?
Bilal abi.
Bilal kardeşimiz böyle böyle e, şeyden ulaştı. Sen Ekrem yazmıştı, pardon.
Evet.
Ekrem bana Instagram'dan yazdı, abi böyle böyle bizde bir araba var. Biz hafif ticari çalışıyoruz. Bu arabada boya işlem var. Sen bu arabayı seversin, satarsın. Orijinal arabadan daha çok seversin. Aynı bu şekilde bir konuşma oldu aramızda, doğru mu?
Aynen abi.
Dedi ki abi böyle böyle gel misafirimiz ol, çayımızı iç, ticaretimizi yapalım. Bir dostluk şeyimiz başlar.
Aynen abi.
Şimdi kardeşim de esnaf. Bu adam hatasız araba çalışıyor. Ben hatasız araba almıyorum. O hatalı araba satmaktan yana değil. İlla ki böyle e, esnaf arasında şeyler olur. Şimdi bu arabayla beraber ticaretimiz başlayacak. Ara, Ekrem'in arabalarının hepsi hatasız. Premium Plus ve Courier'ın e, şeyi de neydi dolu paketi bu arabanın?
Titanium Plus abi.
Titanium Plus ile çalışıyorsun, doğru mu sadece?
Evet abi.
Hatasız ve full olacak arabaların.
Hatasız ve full olacak abi.
Hafif ticari. Kalemim bu. Ben de şimdi baba benim şeyim yok. Her arabayı alırım. Almayacağım araba yok. Yeter ki rakam uysun, yeter ki hani değerini bulsun. Benim her arabayı alırım. Benim öyle yok boyalı boyasız. Aksine ben boyasız arabadan çekiniyorum. Beni tanıyan insanlar <laughs> biliyorlar. Ben boyasız arabadan korkuyorum ama bu arabayı şimdi kapıya koyacağım. Birine turuna vereceğim müşteriye şimdi. Ona başına bir iş mi gelecek? Benim elimden bir şey olacak. Onlardan çekiniyorum.
Biz o arabayı otobüse binmemek için aldık abi.
Şimdi bir de hatasız arabaya gelen, heh, hatasız arabaya gelen bir, bir de bir şey de çıkarıyor. Şimdi ee, hatasız arabada şimdi senin kalemin. Doğru mu?
Eyvallah.
Niye hatasız çalışıyorsun peki?
Abi hızlı satıyor. Zaten gelen adam bakıyor. Hatasız araba.
Değil mi? Başka düşünceye bir şey olmuyor.
Şey yapmıyor. Bizi de yormuyor.
Rakam belli.
Rakam belli.
Yazmışsın her şeyini.
Ya
Araba hatasız.
Aynen öyle.
Kafa rahat.
kafa rahat abi.
Değil mi?
Ondan sonra müşteri de memnun oluyor.
Şimdi İstanbul, İstanbul'da ama hatasız araba insanlar da biraz şey tereddütte bakıyor. Yani bu arabayı bu parayı alacağım. Yarın öbür gün illaki başına bir şey gelecek. Ne yaşarım, ne kadar para kaybederim.
Aynen.
Satarken bu araba hatasız, şurası çizilmiş diyecekler.
Aynen.
İnsanlar da aynı düşüncede İstanbul'da.
Aynen abi.
Şu anda böyle Kocaeli'ndeyiz. Burası tam neresi oluyor?
Körfez abi.
Kocaeli Körfez'deyiz.
Güney Mahallesi.
Güney Mahallesi'ndeyiz.
Güney Mahallesi.
Şimdi burada oturanlar yok. Ben oradan her gün geçiyorum abi bize niye uğramadı falan filan. Beyler ticarettir, bu arabayı alacağız, çıkacağız. Geri dükkanımıza dönmemiz lazım. Şimdi arabamızı da gösterelim. Arabayı ben hiç gelene kadar okumadım. Araba iki bin on bir Partner doksan iki beygirlik değil mi bu?
Premium paket.
Premium paket. Çelik jantı var, böyle bir e, şekilli bir çelik jantı var. Bu arada plaka yerli beyler. Biliyorsunuz ben Konyalıyım. Araba da Konya'dan gelmiş bir araba.
Zaten Konyalı diye.
Ha, Ekrem dedi plaka değişikliği yapacak mısın? Ben bu arabayı yapar mıyım abi? Hiç plaka değişikliği. Şimdi kırk iki plaka bir araba satacağız dükkanımızda. Beyler arabanın işte iki bin on bir bu araba yok. Farları solmuş. Şurası şöyle duruyor, burası böyle duruyor. Benim için biliyorsunuz arabada yürüyen önemlidir. Ben geldim. Ben sana hiç boya değişen bile sormadım. Doğru mu?
Yok abi ben de sana anlatmadım abi.
Ben dedim ki ha, ben dedim ki ben telefona dahi sormadım. Dedim ki bir tur atayım. Arabanın bir çalışmasına bakayım. Zaten bir arabaya benim beş dakikadır bakmam. O arabayla bir tur atarız. Alıyorum veya almıyorumdur. Yani bu çoğu esnaf için de aynıdır. beş veya on dakikadır. İlerleyen kısımda arabadan bu sefer hani şeydir. Ya almayacağı için bakıyordur ya da hani şeydir adam için. Alıyorum dedikten sonra gerisi farklı olur.
Uzatmalara giriyor.
Beyler araba çift sürgü. Dolu paketi. Dolu paketi ama bu arabalarda muhtemelen yeni kasalarında mı arka cam açılıyordu?
Abi yeni kasalarında da açılmıyor.
Bunlarda arka cam açılan yok değil mi?
Bir üst paket Drifter yaptılar, onlar da açılıyor.
Şimdi sen sürekli hafif ticaret çalışıyorsun, biliyorsundur hangisinin arka camı açılıyor, hangisinin açılmıyor.
Aynen abi. Bunlar da iki bin on sekizinde dahi sattım abi, kelebek.
Hı hı. Kelebek camlı. Şu arkada masaları var. Sen söyle özelliklerini, vallahi ben daha bilmiyorum yani. Araba.
Park sensörü var araçta, yol bilgisayarı, ondan sonra elektrikli aynalar.
Hı hı.
Zaten iç dışı abi.
iki bin on bire göre dolu bir araba. Şu şeyleri açamadım ya.
Abi bu alttan şöyle geliyor, göstereyim sana.
Yol bilgisayarında her şeyi söylüyor yani.
Heh.
Her şeyi anlatıyor.
Far sensörü, yağmur
Şu arka masaları var.
Far sensörü.
Evet abi, yemek masaları.
Şu herhalde şu arkadaki şey olmasa şu koltuk komple yatıyor.
Evet abi.
Gökay abi airbagler yerinde duruyor abi.
O mesela her arabada olmaz. <laughs>
Kafadan darbesi yok araba.
Gökay abi yağmur sensörü bile var arabada.
Yağmur sensörü var arabada. Silecekler yağmur suyu görünce otomatik çalışıyor.
Aynen abi.
Benim için çok önemi yok açıkçası. Ben öyle dolu arabadan da hani çok haz etmem.
Yedek anahtarı da var abi.
O arabada yağmur sensörü olsa da olmasa da çok önemli değil benim için. Bir arabada her zaman motor yürüyen. Arabanın koltukları herhalde normallerinde böyle koltuk yok. Arabada rekore güzel koltukları var.
Yok abi, orijinal kendi koltuğu, premium paket.
Arabanın bir özelliği var. Bak bu araba her, herkeste olmaz e, bu özellik. Arabanın kaputu çatalla açılıyor beyler. Çatal da arabanın yanında.
Ben boşluğunu alayım da
Heh.
Çatalı da Gökay abi.
tutacağım.
Çatal arabanın yanında promosyonu. Şimdi ilk geldik, kaputu açacağız. Ee, Bilal dedi ki Ekrem çatalı getir.
Abi.
Çatal çatal çatal. Şimdi hiçbir alaka kuramıyorum arabayla çatalın. Şimdi şuradan baba bu arabanın şeyi kopmuş. Şuradan elimizi sokup açtığımız dili kopmuş. Çatal yardımıyla açıyoruz. Hallolmayacak şeyler değil yani, alırız yüz lira yüz elli lira. Bir tane yüz iki yüz liralık işler şey takarız.
yüz iki yüz liralık işler abi.
Bunu da açmak yani şey gerektiriyor biraz. Ekrem bu sefer şey çatal getirmiş. Kahvaltılık çatal <laughs> getirmiş.
Yemek çatal.
Yemeklik çatalla.
Çatal
<laughs>
Bu herhalde sahibine göre açılıyor ya.
Gökay abi ben istersen
Vallahi. Ama şimdi o kadar kişinin önünde de bunu açamamış olmak istemiyorum ya.
Aman abi bizi bitirme.
Vallahi. Neyse vazgeçtim.
başkan sen.
Ama hallolmayacak şeyler değil yani, böyle şeylere ben sevinirim. Bir şekilde açılıyor mu açılıyor yani. Hallolmayacak şeyler değil.
Evet abi, aracın motoru.
Biraz pratik yapmak <laughs> lazım.
Aynen öyle.
Gökay abi start stop için bir şey yapmışlar abi kendileri.
Şimdi ne yapmışlar?
Aynen abi bunu...
Şöyle bir düzenek yapmışlar da çalışmıyor abi.
Start stop çok önemli zaten. Normalde de olsa kapatıyorum ben. Düz akü taktırıyorum hatta start stop'ta arabalara.
Abi o kuryerlerde var. Yola çalıştırdığım anda start stop'u kapatıyorum abi.
Start stop bana göre arabaya zararlı bir şey. Arabanın marş sisteminden yiyor, ömründen yiyor bu sefer. Akünün ömründen yiyor. Şimdi yakıttan ettiğin tasarruf bana göre o paraları karşılamıyor. Ben hiçbir arabada start stop kullanmıyorum.
Aynen abi.
Bana göre saçma yani, o arabadan yirmi liraya yakıt tasarruf edeceksin diye yedi yüz liralık akünü öldürüyorsun. Marş sistemini öldürüyorsun. bin lira onu harcıyorsun. Zaten aynı hesaba geliyor.
Türk insanına anlatmak zor abi. Start stop var mı? Var. Ev dolusu.
Gökay abi çatalı bıraktık abi sana.
Çatal arabanın yanında promosyon, o bize hediye.
Yolda aynen promosyon.
Arabanın baba zaten araba takastan gelmiş bir araba. Şimdi Bilal araba şeyden, boyalı arabadan çekinen bir insan. Ya boyalıdır baba bu araba, sağ yan sol yan boyalıdır. Bunu alır birisi pikniğe mikniğe gitmek için, pazara gitmek için, işini gücünü elektrikçi, tesisatçı birisi alır kullanır. Arabanın zaten hiçbir temizliği falan da yapılmamış. Tezgah çekmek hiç düşünülmemiş bile arabada. Böyle bir güzel bir temizliğe ihtiyacı var.
Yani kenara koyduk abi.
Üvey evlat muamelesi yaptı.
<laughs> Ve evlat olmuş burada.
Hacim olarak abi bir doblo genişliğinde olduğu için biz de
Şeyi güzel araba. Yani doblo tip arabaları severim. Bu araba bana göre hani şöyle kıyaslıyorum ben arabalara. Şimdi bu tür bir araba alacağım. Zaten aşağı yukarı bütçeleri bellidir.
İşte ben arabanın işte millet diyor ki yakıt, konfor, şu bu. Bu arabalarda bana göre konfor aynı. Doblo'yu sevmemin sebebi, önceki hani ismini değiştirdik ama dobloculuk her zaman duruyor yani kalpte.
Aynen doblocu Gökay.
Doblo'nun sebebi baba bunun sınıfında arabanın parçası bakımı kolay. Uygun, daha dayanıklı diğer arabalara göre. Örnek veriyorum iki yüz binde bir kedi alırken iki kere düşünürsün ama iki yüz binde bir Doblo'ya gözün kapalı girersin. Ne olmuş sen on liraya motor yaptırırım dersin o arabaya.
Zaten senin ilk arabalarından biri de Doblo abi.
Tabii o beyaz iki bin on üç Doblo'm vardı.
Aynen. Beyaz.
Araba şey bir araba yani. Şimdi bu araba baba komple boyalı ama hani öyle ağam şahım ben boyalıyım, hasarlıyım bir gösteren bir araba değil. Öyle büyük de bir işlem gözükmüyor. Yani direklerinde, şaselerinde büyük bir işlem gözükmüyor. Araba boyanmış mı boyanmış. Ben bu arada Konyalıyım dedim. Konya'nın esnafı, ustası, kaportacısı harbi güzel iş yapar yani. Böyle bir parça alır üç günde yaparlar ama harbi işin içine güzel yaparlar. Bir Ibiza'm daha vardı. Bu işlere ilk başladığımda aldığım araba. O araba taklalıydı ama jiletti yani o araba, millet şey gözüyle bakıyor. Konya'nın insanı, ben kendi memleketimde rahat bahsedebiliyorum ama adamlar Doğan'a değişen soruyorlar. İşte Broadway'e değişen soruyorlar. Ben diyorum işte üç değişenli araba aldım. Araba komple böyle. Oo sen o arabayı satamazsın Ibiza'yı. O zaman ben yirmi liraya almışım iki bin on bir araba. Millete şey geliyordu. O diyenlerin hepsi hala o tür arabalara biniyor. Biz o işin ticaretini yapıyoruz. Arabanın baba çok büyük bir şeyine bakmaya gerek yok. Arabanın dıştan bir şurada kaportasında şey var. Bu da hani, hani nazarlı olsun, bu arabada böyle bir şeye takılacak değiliz.
Abi bir de e, far artık stop.
Stop. Stop'u da alacağız yüz elli iki yüz liraya. yüz iki yüz liralık işler yani. Ben şimdi gelmişim o kadar yolu şunlara, hani şurası şöyle burası böyle denmez yani esnaf. Esnaf zaten bilir onun kaç paraya olacağını. Çok da düşünülecek bir şey değil. Arabanın bagajı hakikaten Doblo kadar var.
Evet abi.
Doblo'dan üstün müdür değil midir? beş, üç beş litre çok fark etmez.
Yani biz çok Doblo alıp sattık abi.
Şu kriko miriko yerleri burada herhalde.
Konfor olarak bayağı iyi bir araba yani.
Değil mi?
Abi kirlo yerleri orada.
Şeyden bir tık daha seri yani. Ee, kalkışı gidişi Doblo'dan bir tık daha seri.
Biz bunu Bilal abim o şeyde Konya'da bir tur attı abi, geldi tamam dedi.
Hı hı. Bizde de aynı ya.
Abi sırf bu arabayı Gökay abi otobüse binmek için aldım.
O araba alırken, bu tür araba alırken
Yalan söylemeyeyim sana.
benim hatasız araba almamın sebebim de bir tanesi o ilk başlarken bu işe. Ben işte taksi çıkması albeyalar oluyordum. Pertli, taklalı.
Evet abi, hepsini biliyorum abi.
Niye? Hayır sen hepsini <laughs> ezbere biliyorsun. Şimdi ya bir arabayı ekspere götürüyorsun. Eksper sana öyle şeyler çıkarıyor ki. Geçen e, bir tane durumda otoraporun kağıdını paylaşmıştım. Adamlar yani o kağıdı çözmek için bilim adamı olmak gerekti o araba için. Şimdi o arabaya ha yok şunda şu var, şunda bu var.
Ezik mevcut.
O arabada baba ha bir de yani dünyanın parasını alıyorlar otoraporda.
Zaten gözle görülüyor.
bin lira, sekiz yüz lira, dokuz yüz lira paralar. Yazık günah para. Yani benim gözümde iki yüz liralık eksper daha basit. Ay, hani ne yaptırdığını biliyorsun. Orada on tane kağıt veriyorlar. Damga basıyorlar, şu bu. Yapılan aynı şey yani.
yirmi beş sayfa veriyor abi otorapor.
Kaporta işlemi bir tanedir. Ha, adamların tabelası var, reklamı var. Şimdi ben kimse bana otorapordan <laughs> dava mava açmasın da kötülemiyorum, isteyen gidebilir. Adamlar güzel reklamını yapıyor ama saçma geliyor bazı şeyler.
Şimdi baba arabaya, şimdi abi nasıl cesaret ediyorsun diyecek olan falan, gitmişsin işte şöyle böyle. Baba arabada rakam önemli. Şimdi biz aldığımız sattığımız rakamları belirtmeyelim. Esnaftan alıyoruz. Şimdi biz de esnafı satacağız bu arabayı. Arabayı uygun bir rakam alıyoruz, uygun bir rakama satacağız. Sebebi hani araba yaşanmış yani bir şeyler ya. Arabaya şimdi orijinaliyle aynı nasıl tutalım ha?
Bir mazisi var abi.
İskelet düşünelim Gökay abi.
Şimdi yani arabada bir şeyler yaşanmış. Kaldırıp şimdi bu arabayı çöpe atacak değiliz. Araba jilet gibi duruyor. Şimdi alacak kişinin her türlü işini görür mü? Görür bu araba. Bu adam bu arabanın orijinaliyle de aynı pikniğe gidecek, işine gidecek, gücüne gidecek. Boyalısıyla da aynı işleri yapacak yani bu adam. Yani baktığında şimdi bu araba, örnek veriyorum, otuz lira fazlasını verir, üç beş parça boyalısını alır, kırk lira fazlasını verir. Ben der ki orijinal arabaya biniyorum. Ama yani ikisini de yan yana koyduğumda ikisi de aynı araba. Yabancı bilmeyen bir kişi için bana göre aynı araba. Şimdi ben o mantıktayım her zaman yani. Ben binici bu işi yap, yapmıyor olsam, binici gözüyle baksam ben yine ağır hasarlı, örnek veriyorum. Yarı parasına da artık kalmadı. Herkes perçiliğe alıştı da. Yüzde işte otuz aşağısını alıyorsun pert kayıtlı arabayı. Ben yine pert kayıtlı arabayı alır. Yine pert kayıtlı arabaya binerim. Binebileceğim maksimum yüksek model arabaya. Şimdi baba ticaretimiz bitti. Bu kadar ee, şey konuştuk. Satışını da yapalım gerçi. Ondan sonra bitirelim şeyimizi, videomuzu. Ee, şimdi abi sen gidiyorsun beş dakikada on dakikada araba alıyorsun. Ne cesaret şu bu. Abi rakam önemlidir her zaman arabada. Satacağın rakamı bilirsen alımda hani ona göre oynayacaksın, ona göre alacaksın arabanı ki satarken şeyin olmasın. Sıkıntıya düşme. Boyalı araba ya ben onu almam şu bu. Orijinal parasına tabii ki de alınmaz. Değişenli parasını, orijinal, boyalı parasını alacaksın. Boyalı parasına bineceksin, boyalı parasına satacaksın. Şimdi bana ulaşan kişiler abi bizde bir araba var satamıyoruz, sen nasıl satıyorsun? Şimdi benim elimde örnek veriyorum bir tane sembol var, doksan beş lira yazmışım. Arkadaş bendeki iki bin on altı iki bin on üçüne yüz yirmi lira istiyor. Aynı aynı eksperde arabalar, aynı kilometrede aşağı yukarı biz satamıyoruz. Ya abi senin araban iki bin on üç yüz yirmi lira nasıl etsin? Ben iki bin on altıyı doksana satamıyorken. Şimdi o mantıkla düşünmek lazım. Yok abi bizimkinden yükseklerine şu paraları yazmışlar. Baba yazan yazar, yazmak bedava. Önemli olan o arabanın kaç paraya satıldığı. Asıl değeri odur. Bence videoyu bitirelim.
Gökay abi hayırlı olsun şimdiden.
Ee, hayırlı uğurlu olsun.
Biz kazandık, sen de kazanırsın.
İnşallah. Beyler bu taraftan araba alacak hatası tür düşünen arkadaşlar için Kuzenler Otomotiv'in ilanlarına da bakın mutlaka. Şimdi ben de her zaman dediğim gibi hatasız araba almayı e, çok şey yapmıyorum. Soğuk bakıyorum hani. Çok rakam uymadığı sürece. Çünkü hatasız arabada rakam bellidir. Herkes almak istemez. E, hani herkes alır. E, arabada rakam oynamaz çoğu zaman. Şimdi beyler e, ticaretimiz bitti çok şükür. Arabamızı aldık, İstanbul'a döneceğiz. Tekrar işimizin gücümüzün başına. Beyler benim ilanlarımı görmek için Star Kafkas Oto Emlak olarak ilanlarıma bakabilirsiniz. Kuzenler Otomotiv'in ilanlarına bakmanızı da tavsiye ediyorum. Hatası düşünen arkadaşlar, titiz olan arkadaşlar için. Satmak istediğiniz araçlar için aynı şekilde bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Ekrem Instagram'dan ulaştı, ticaretimiz oldu. Şimdi ben yazıyorum bakmıyorsun veya benden araba almıyorsun diyen arkadaşlar, rakam uyduktan sonra nerede olduğunun, nasıl olduğunun hiçbir önemi yok. Bir şekilde anlaşılır. Ee, görüşmek üzere, Allah'a emanetsiniz.